Evet, konumuz bitti arkadaşlar. Şimdi soru çözümüne başlıyoruz. Hemen ilk sorumuzu okuyayım mı hocam ben?
Buyurun.
Atatürk'ün bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini vurguladığı savunulabilir? Atatürk, İkinci Dünya Savaşı öncesinde İtalya ve Almanya'nın saldırgan bir politika izlemeleri ve dünya barışını tehdit etmeleri üzerine savaş büyük bir yıkımdır ancak gerekirse asker postallarımı giyerim demiştir.
Mesajı vermiş bence.
Ne demek istiyor? Yani bizi savaşa çekmeyin. Yani savaşa gerekirse ben de katılırım ve o savaşı yaparız diyor. Askeri yatırımların arttırılması, hayır bunu pek anlam vermiyor. Barışı sağlamanın çoğu zaman savaşarak mümkün olduğunu. Bununla alakalı da değil. Savaşın yaşamsal zorunluluklar ortaya çıktığında yapılabileceğini, bu mantıklı. Sivil savunma örgütlerinin kurulmasını yok. Bununla alakalı hiçbir şey yok zaten. Savaşın yaşamsal zorunluluklar ortaya çıktığında yapılabileceğini, yani gerekirse derken bunu kastediyor Atatürk orada.
Aynen. Gerekirse ile eş anlamlılık orada.
Peki. Ben devam edeyim isterseniz falan diyormuş.
Türkiye'nin <laughs> bunu yapayım hocam izninizle.
<laughs> Buyurun, buyurun, buyurun estağfurullah.
Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı tehlikesi üzerine verilen gelişmelerden hangilerinin gerçekleştirdiği söylenemez. İkinci Dünya Savaşı tehlikesi üzerine Balkan Antantı'nın imzalanması, evet gerçekleştirdi. Batı sınırlarını güvence altına aldı. Sadabat Paktı Doğu sınırlarını güvence altına aldı. Söylenenlere tik koyalım. NATO'ya üye olması e, İkinci Dünya Savaşı sonrası oluyor.
Çok daha sonra mı?
Milletler Cemiyeti ile ortak hareket edilmesi bin dokuz yüz otuz iki ama bu zaten kırk dokuzları buluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla NATO olmaz. Söylenemezi sorduğu için yalnız üç Adana.
Peki bir diğer sorumuz. Atatürk bu sözüyle yeni Türk Devleti'nin dış politik politikadaki temel amacı olarak aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır? Efendiler, biz hayat ve istiklal isteyen bir milletiz. Yalnız ve ancak bunun için hayatımızı hiç düşünmeden feda ederiz. Yani hayat ve istiklal için hayatımızı feda ederiz demek istiyor. Milli bağımsızlık.
Hemen yakaladınız. İstiklal, bağımsızlık, aynen Bursa şıkkı.
Hı hı. Siz de fena çözmüyorsunuz. Şey yapmayın efendim.
<laughs> Buna göre İngiltere'nin gibi faaliyetlerden hangilerine yöneldiği söylenebilir. Musul sorununu kendi lehine çözmek isteyen ve petrol bölgelerini kaptırmak istemeyen İngiltere, Şeyh Said isyanı çıkmasına etkili olmuştur. Türkiye'nin iç işlerine karışıyor. Evet, Şeyh Said isyanı bir iç mesele ama onu tetiklemiş.
Hı hı.
Orta Doğu'ya hakim olmaya çalışıyor. Evet, Musul Orta Doğu'da bir bölge. Ham madde ihtiyacını karşılamaya çalışıyor. Musul'da petrol olduğundan daha önce bahsetmiştik. Zaten burada da söyleniyor. Dolayısıyla bir, iki, üç Denizli.
Türkiye'nin Balkan ülkeleriyle Balkan Atlantı, At, Antantını, Orta Doğu ülkeleriyle Sadabat Paktı'nı kurması aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Bölge ve dünya barışına katkıda bulunduğundan diyemeyiz. Sınırlarını güvence altına almak istiyor biraz. Bunu bekleteceğim. Milletler Cemiyeti'ne üye olmak istemesinin bu tamamıyla farklı. bin dokuz yüz otuz iki demiştik değil mi buna?
Evet.
Cumhuriyet yönetimini benimsediğinin, devletler arası bloklaşma kurmak istemesini, bloklaşma kurmak Ee, ben A'ya döneceğim buradaki maddeleri görünce.
Değil mi?
<laughs> Şimdi diğer maddeleri görmesem bu.
<laughs>
Ben şunu düşünüyorum. Doğu ve batısını güvence altına almak istiyor. Daha doğrusu bir saldırı maldırı olmasını istiyor.
Evet.
Bir e, düzende kalınsın. Doğru aslında. O zaman destekler.
Saldırı olmayınca barış olmuş oluyor zaten.
Barış olacak. Buradakiler desteklemiyor. Yani buradakilerle pek alakası olmadığını görünce ama ona yönelmiş oldum.
Yok. Zaten Cumhuriyet yönetimi iç işlerle ilgili.
Hı hı.
Milletler Cemiyeti'ne otuz ikide üye oluyor.
Hı hı.
Balkan Antantı otuz dört, Sadabat Paktı otuz altı, e, şey otuz yedi.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla tarihler uygun değil.
Devletler arası bloklaşma kurmak istemez.
Bloklaşmayı da istemez.
Çünkü o, e, hiçbir şey istemez.
Barışa uygun değil zaten onu.
Evet. Buyur.
Bu durum Türkiye'nin aşağıdakilerden hangisine verdiği önemi göstermektedir? Lozan Konferansı'nda Türkiye yabancı okullar meselesini görüşmeyi reddederek bunun bir iç mesele olduğunu belirtmiş. Kimse iç işlerimize müdahale edemez imajı veriyoruz. Yani siz dışarı çıkın, biz bağımsızız. O zaman bağımsızlık anlayışıyla ilgilidir.
Size kolay geldi.
<laughs>
Buna göre Montreux Boğazlar Sözleşmesi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Boğazlar Komisyonu kaldırılmış ve yetkileri Türkiye'ye bırakılmıştır. Boğazlar Türkiye'nin egemenliğine bırakılmıştır. Türkiye boğazları silahlandırma hakkına sahip olmuştur. Türkiye Misak-ı Milli'ye uygun bir anlatma yapmıştır. Doğru. Boğazlar bizim sınırlarımızda çünkü artık bizim. Türkiye'nin boğazlar üzerinde egemenliği daha da güçlenmiştir. Ee, direkt güçlenmiştir aslında. Çünkü daha önceden egemenliği yoktu zaten.
Yani bir de silahlandırma hakkı var.
Evet, bu kabul. Lozan Antlaşması'nın boğazlarla ilgili maddesi değişmiştir. Doğru.
Evet, komisyon kaldırılmış, yerine kendisi sağlamış.
Değişiyor. Hı hı. Boğazlar uluslararası önemini yitirmiştir. Hayır. Adamların hala iştahlı bakışları boğazlar üzerinde. Ama hiç yitirmedi.
Hiç yitirir mi?
O hala da devam ediyor arkadaşlar. Ee, bu madde yanlış.
Öğretmenin verdiği bu cevap hangi öğrencinin sorusuna ait olabilir? Bana yine daha kolay geldi. <laughs> Atatürk öldükten sonra İran'da bir ay resmi matem ilan edilmiş, birçok ülkede taziye masası kurmuştur. Şimdi bunu hangi soruya cevap olarak vermiş olabilir?
Hı hı.
Ali Atatürk ne zaman vefat etmiştir?
İlgisi yok.
Zaman vermiyor yukarıda. Atatürk hangi alanlarda inkılap yapmıştır? Yukarıda inkılapları da anlatmıyor. Atatürk'ün ölümü dünyada nasıl karşılanmıştır? Evet, hangi ülke ne yaptı sorusuna cevap olabilir.
Hı hı.
Öldükten sonra ülkede neler yaşanmıştır? Hangi ülkede Türkiye'yi kastediyor? E, burada Türkiye değil başka ülkeleri.
Ama burada İran'dan bahsedilmiş.
O yüzden Ceyhan.
Buna göre Atatürk'ün başlattığı ulusal mücadele ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Atatürk'ün ölümü üzerine Hindistan parlamentosu Atatürk yalnız Türk milletinin değil, özgürlüğü uğruna savaşan bütün milletlerin önderiydi. Onun direktifleriyle siz bağımsızlığınıza, biz de o yolda yürüyerek özgürlüğümüze kavuştuk demiştir.
Evrensel niteliklere sahip olduğu doğru. Ama yine de diğer şıkları da okuyalım. Sömürgecilik faaliyetlerinin arttırdığı, hayır, kesinlikle ilgisi dahi olmayan bir şey. Yabancı fikir akımlarından etkilendiği, hayır. İleri görüşlü. İleri görüşlü olabilir ancak burada bahsettiği bu değil. Ne diyor? Tamam, sizin bir önderiniz öldü. Ee, özgürlüğü uğruna savaşan bütün milleti de, bütün milletlerin de önderiydi diyor. Dolayısıyla özgürlüğü uğruna savaşan bütün milletlerin derse evrensel olmuş olur bu.
Dünyadaki hepsi. Evet.
Doğru cevap Adana olur.